Gündem Gaziantep Haber sitesinin hazırlamış olduğu haber bültenini sunuyoruz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl yedincisi düzenlenen ve dört gün süren Hemşehri Dernekleri Festivali'ne otuz bin Gazi şehirli ziyaret etti. Açılış konuşmalarını Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Muş Belediye Başkanı Feyat Asya ve Kilis Belediye Başkanı Servet Ramazan yaparken Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Topluluğu tarafından şiirler ve türkülerin yer aldığı Hasat Zamanı oyunu ilk kez sahnelendi.
AK Parti Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin, deprem bölgelerine dikkat çekerek, depremde yıkılan ve ağır hasar alan konutların yerine altı yüz seksen bini konut ve köy evi, yüz yetmiş bini de ticari alan olmak üzere toplamda sekiz yüz elli bin bağımsız yapı Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından yapılacak açıklamalarında bulundu. Gaziantep Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Fahrettin Göğüş Gambiya Üniversitesi'ne eğitim verme ziyaretinde bulundu.
Şehitkamil Belediyesi, kırsal bölgede bulunan mahallelerde kilit taşı çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Ağaçlı Boyno Mahallesi'nde kilitli parke taşı çalışması yapan Şehitkamil Belediyesi, mahalle sakinleri tarafından memnuniyetle karşılandı.
Bizden, başkanımızdan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, efendime söyleyeyim, taziye evimizi yaptılar. Altyapı üst yapımız bitti. En son kalan yerlerimiz de şu an emriyle rötuş yapılıyor. Kilit taşı döşeniyor. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Şahinbey Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından asfalt dökme çalışmaları hızla devam ederken, çalışmaların öncesinde vatandaşların tozdan etkilenmemeleri için asfaltlanacak yollara sulama yapılıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, liselere geçiş sistemi sınavında yüzde birlik dilime giren öğrenciler ve aileleriyle buluştu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen kahvaltı programında Başkan Fatma Şahin, derece alan öğrencileri tebrik ederek para ödülü ve bisiklet hediye etti.
En büyük teşekkürüm çocuklarımıza. Çok uzun bir yoldan geldiniz. Çok yoruldunuz, çok çabaladınız, çok gayret ettiniz. Coğrafya kaderdir diyor İbn Haldun. Bu coğrafyanın çocukları çok çalışmak zorunda. Şartlar ne olursa olsun çok çalışmak zorunda.
Türkiye'nin saygın ekonomi dergilerinden Kapital'in her yıl geleneksel olarak gerçekleştirdiği Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketinin yer aldığı Kapital beş yüz araştırmasında Kadıoğlu Holding bünyesinde faaliyet gösteren iki şirket birden listenin üst sıralarda yer aldı. Gaziantep'in tanınmış iş insanlarından Fatih Demir, oğlunu evlendirdi. Demir'in oğlu, Abdullah hayatını Berna Erkindirci ile birleştirdi. Genç çiftin nikahına siyaset ve iş dünyasının önde gelen isimleri şahitlik etti.
Gündem Gaziantep haber sitesi olarak genç çiftlere ömür boyu mutluluklar dileriz.
Gaziantep Futbol Kulübü, Metalist forması giyen yirmi sekiz yaşındaki Kolombiyalı forvet Brian Riascos ile anlaşma imzaladı. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.